Merhabalar, Bursa PEGEM Akademi Kurum Müdürü Mustafa Köse ben. E, iki bin on üç yılından itibaren K P S S alanında burada hizmet vermekteyiz. E, yerimiz Cumhuriyet Caddesi'nde Gökçen İş Merkezi'ndeyiz. Akademi kısmımızda öğrencilerimizi e, Milli Eğitim Bakanlığı Akademiye giriş sınavına hazırlık, Ö A B T, e, K P S S Genel Yetenek Genel Kültür, yine K P S S A grubu ve dikey geçiş sınavlarına hazırlık kurslarımız bulunmakta. Bir de kurs dediğimiz bir kısmımız var, PEGEM kurs. Burada ise liseye giriş sınavlarına ve Y K S olarak adlandırdığımız T Y T, A Y T sınavlarına hazırlık kurslarımız bulunmaktadır. Şu an beş yüze yakın bir öğrencimiz var. E, bu öğrencilerimizle beraber Ağustos'un sonu itibariyle derslere başlamayı planlıyoruz. E, yeni eğitim döneminde yine interaktif bir şekilde eğitimlerimize devam edeceğiz. Konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz, ofis soru çözümlerimiz, etüt derslerimiz, deneme sınavlarımız, yaygınlaştırılmış deneme sınavlarımız ve aynı zamanda öğrencilerimize hibrit eğitimi sağlayabileceğimiz uzaktan eğitim sistemlerimizle eğitimlerimizi tam anlamıyla vermeye gayret gösteriyoruz. Yıllar itibariyle biz zaten bu faaliyetleri sürdürürken bir ayağımız da daima sosyal sorumluluk projelerindeydi. E, bu kapsamda biz yıllarca e, Bursa özelinde başlattığımız, yerelinde başlattığımız uygulamaları e, ulusal çapa yaymaya başladık. E, mesela en basit itibariyle e, K P S S'ye yönelik ya da Y K S'ye yönelik arkadaşlarımıza genel tekrar kampları gerçekleştiriyorduk. Bursa'da ateşini fitillemiş olduğumuz bu e, akımı tüm Türkiye'deki diğer şubelerdeki arkadaşlarımız, diğer kurumlar da, eğitim kurumları da pekala uygulamaya başladılar. Yine bununla beraber özellikle K P S S ve Y K S alanındaki adaylarımızı sınava oryantasyonlarını sağlayabilmek amacıyla sınav simülasyonu gerçekleştirdik. Yıllarca bu simülasyonları yaptık ve günümüzde görüyoruz ki bu simülasyonlar artık hem Bursa genelinde hem Türkiye genelinde gerek kamu kurumları gerekse bizim gibi özel kurumlar tarafından yaygınlaştırılmış bir şekilde devam ettiğini görmekteyiz. Tabii ki de bunlarda öncülük yapmak bizim için bir gurur vesilesi. E, bu senede e, malumunuz Bursa'da e, iki tane aynı anda büyük bir yangın e, cereyan etti. Biri Gürsu dediğimiz e, Bursa'nın merkezine çok yakın bir yerde. Bir diğeri de Bursa'nın ciğerleri olarak adlandırdığımız dağ bölgesi Orhaneli ve özellikle Harmancık bölgesinde çok büyük bir yangın ki ulusal medyada çok fazla yer buldu. İçinde yaşamış olduğumuz şehirde yaşanan bu olay tabii ki de bizleri de derinden etkiledi ve yeni bir sosyal sorumluluk projesi daha türetelim dedik. Dedik ki kurumumuzdaki öğrencilerimizin her biri adına TEMA Vakfı aracılığıyla fidan bağışında bulunalım. Amacımız burada evet e, Bursa'da yaşanan bu olaydan dolayı belki böyle bir işe kalkıştık ama e, şu an e, TEMA Vakfı aracılığıyla yapmış olduğumuz bu uygulamada Bursa'da henüz fidan ekimi başlamadı. Malum yangınımız daha yeni sona erdi. E, tabii ki de e, arazinin e, Fidan ekimine hazır hale gelebilmesi için birazcık daha beklenmesi gerekiyor. Dedik ki Yeşil Vatan sadece Bursa'dan meydana gelmiyor. Yeşil Vatan tüm Türkiye'yi e, kapsıyor. O yüzden Türkiye'de Tema Vakfı tarafından fidan ekim, fidan ekim alanı olarak belirlenmiş tüm bölgelerde öğrencilerimizin istekleri doğrultusunda kendi fidanlarının hangi bölgede ekilmesini, toprakla buluşmasını istiyorsa o bölgeye fidan bağışları yaparak yine bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Yani bir olmadan bin olmuyor. Bunun biz farkındayız. O yüzden dedik ki Bursa'da yine ilklerin akademisi olarak, PEGEM Akademi olarak biz ne yapalım? Bu fitili bir ateşleyelim. Biz bu fitili ateşledikten sonra biliyorum ki gerek Bursa'da gerekse Türkiye'nin diğer illerindeki bizler gibi eğitime gönül vermiş olan eğitim kurumları tarafından bu proje çok daha fazla sahiplenecektir. Ve bu sahiplenmeyle birlikte Yeşil Vatan'ın her ücra köşesine dahi ulaşıp fidanlarımızı topraklarımızla buluşturmaya gayret göstereceğiz. Biz bunu ilk olarak sosyal medya hesabımızdan duyurduk. Sosyal medya hesabımızdan duyurduğumuzda kurumumuzdaki öğrencilerimizin adına Yeşil Vatan'da fidan dikimi yapacağımızı beyan ettikten sonra geçmiş dönem öğrencilerimizden dönütler almaya başladık ve dediler ki hocam biz artık şu an sizin öğrenciniz değiliz. Bir kısmı atandı. Kamuda kurumda, kamu kurumlarında göreve başladı. Birçoğu öğretmen zaten. E, diğerleri Y K S'de üniversitelere yerleştiler ya da yerleşmek üzereler. E, bu öğrencilerden bize geri dönüş oldu. E, biz sizin şu an öğrenciniz değiliz. Peki bu e, organizasyona biz nasıl katılabiliriz dediklerinde onlara da biz e, aynı şekilde yardımcı olduk ve e, tabii ki de kayıt olmadan, e, çünkü artık kayıt olmadan gerektiren bir durum yok. E, bu öğrencilerimizin de e, yapmak istedikleri bu bağışlar konusunda onlara da ön ayak olmaya devam ediyoruz. Yeşil Vatan dedik ya, e, zaten e, medyada da hep bu e, vurgu üzerine devam ediliyor. Yeşil Vatan sadece Bursa'dan ibaret değil, vatanın her yeri yeşil. E, Karabük'ünden tutun Maraş'ına, Hatay'ından tutun İzmir'ine, Antalya'sından tutun Rize'sine varıncaya kadar Türkiye'nin her yeri yeşil vatan ve bu yeşil vatanda bir fidanın olmadan yaşama diyelim ve herkesin bu yaşama daha da sıkı sıkı sarılabilmesi için, daha rahat nefes alabilmesi için bir tane dahi olsa fidan bağışı yapmaya davet ediyorum.